Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Merhaba, ben araştırma yazarı Alya Erdin. Görevim, aslında görev değil de hobim, olağan dışı olayları incelemek. Daha önce bu şekilde birçok olaya baktım. Tren garı, sahil kenarı gibi olaylarla ilgilendim. Onlar da ilginçti ama bana şu ana kadar gelen en ilginç olay sanırım bu. Evet, konumuza gelecek olursak kısa şekilde şöyle anlatayım. Aldığım bilgilere göre Antalya'da bir köy yakınında bulunan ormanda olaylar biraz değişikmiş. Önce ormanın yakınından geçen ufak bir kız ormanda değişik yaratıklar gördüğünü ve bunlardan bazılarıyla konuştuğunu, hatta bu yaratıkların onu takip edip evine kadar geldiğini söylemiş. Küçük kız ancak küçük olduğu için ailesi, arkadaşları ve çevresi ona pek inanmamış. Daha sonra bir çoban hayvanlarını otlatmak için ormanın yakınından geçip çayıra götürürken hayvanların birden sebepsiz yere kaçıştığını ve bazılarının da aniden yere düştüğünü görmüş. Çoban 30 koyunundan 20'sini ve 36 keçisinden 30 tanesini kurtarabilmiş. Çoban kalan hayvanlarıyla köye dönüp bu yaşadıklarını köy halkına anlatmış. Halk önce pek inanmamış. Çoban da kendini inandırabilmek adına köy halkından bazı önde gelen insanları toplayıp çayıra giden yola koyulmuşlar. Yol biraz uzunmuş. O yüzden yarım saat sonra ormanın o yakınına gelince, yani çobanın hayvanlarının öldüğü yere gelince tüm hepsi şaşkınlık içindeymiş. Çünkü ortada ne bir hayvan ölüsü ne de kan, hiçbir şey yokmuş. Köy halkı çobana sinirlenip üstüne yürümüşler. Çoban her ne kadar kendini anlatmaya çalışsa da kimse dinlememiş. Çobanı orada öldüresiye dövmüşler. Tabi dönerken de sinirli oldukları için çobanı orada bırakmışlar. Yolun yarısındayken bir çığlık sesi duymuşlar. Ama çok uzaktan ve sessiz bir şekilde olduğu için pek umursamadan devam etmişler.
Ve o günden sonra köyden hiç kimse çobandan bir haber alamamış. Hatta bu durumdan biraz şüphelenip jandarmaya kadar gitmişler. Vicdan azabı çekiyorlarmış. Çünkü çobanın keçileri ve koyunları bir başkasına sattığını düşünmüşler. Jandarma kayıtlarına göre evet orada bir şeyler var ama çözememişler. Jandarma kayıtları şu an önümde. İnceliyorum da daha önce o orman çevresinde daha çok değişik şeyler olduğundan bahsediyor. Mesela kayıp birkaç kişi daha var. Yine duyulduğu iddia edilen birkaç çığlık ve kayıp insanlar. Jandarma kayıtları bu kadar. Ünlü bir gezi yazarının sanki burayla alakalı bir yazısı vardı. Yazıyı neden dikkatli incelemesini şimdi okuyunca anlıyorum. Yazıda bu ormanla alakalı şunlar var. Ormanda bulunan bazı ağaçların hayatında hiç görmediğini, o kadar ülke, şehir gezdiğini ancak bu ağaçları ilk kez gördüğünü anlatıyor. Ve orada rastladığı tavşana benzediğini iddia ettiği bir hayvanda görmüş. Bunu yazmasının sebebi hayvan tavşana benziyormuş ama tavşanın 2 katı büyüklüğünde. Yani yaklaşık bir köpek kadarmış. Ünlü yazar ormandan çıkmadan önce ağaçlardan biraz örnek alma şansı bulmuş ve bu örnekler incelendiğinde ise şaşırtıcı sonuçlarla karşılaşmış. Ama sonuçları burada göremiyorum. Sadece bazı DNA kalıntıları ve insanın et parçacıkları olduğu yazıyor. Ne yani? Bu et parçacıkları ile çoban olayının ve kaybolan insanların bir alakası olabilir mi? Galiba bunun cevabını da oraya ulaşınca öğreneceğim. Google'a girip burayla ilgili başka haberler var mı diye bakmaya başladım. Ve gördüğüm bazı haberlere göre bu ormanın eskiden çok güzel bir orman olduğu ancak 1988 yılından sonra değiştiğiyle alakalıydı. Saçma bir haber gibi geldi ama birkaç yerde daha görünce ciddiye alma ihtiyacı hissettim. Sahi ne olmuştu 1988'de? İlk okuduğum haberi açıp okumaya devam ettim ve orada eskiden bir salgın olduğu ama sadece o köy halkına bulaştığıyla alakalı bir şeylerdi. Ve dahasında oradakilerin ruhunun lanetlenip köye musallat olması falan yazıyordu. Her neyse, artık Antalya'ya bir bilet almanın zamanı geldi de geçiyor bile diye düşündüm. Biletimi aldıktan sonra yarın için bavulumu ve çantamı hazırlamaya başladım. İçine dronumu, kumandasını ve birkaç hayalet kamerayı da koymuştum. Bunları ormanın içine yerleştirip içeride neler dönüyor öğrenebilirdim. Bilgisayarımı ve şarj aletini de aldıktan sonra çanta işini hallettim. Oraya gidince ilk iş olarak oradaki o bahsedilen ufak kızı bulacaktım. Ama nasıl?
Neyse, onu da oraya gidince düşünürdüm artık. Yolculuğum yaklaşık 1,5 saat olacaktı ve ben bunun bir kısmını uyuyarak, bir kısmını da oraya gidince ne yapacağımı planlayarak yaptım. Antalya'ya vardığımda neyse ki şanslıydım. Uçaktan iner inmez bir taksi bulabilmiştim. Taksiciye köyü zar zor tarif ettikten sonra hala ne yapacağımı planlıyordum. Ben planlarımı kafamda oturtmuşken köye de ulaşmıştık. Köye bir göz attıktan sonra dışarıda gayet normal görünüyordu. Köye doğru yürüdüm ve bir teyzeyle karşılaştım. Teyze yabancı olduğumu anlamış gibi beni süzdü. Ve beni yanına çağırıp kim olduğumu anlamaya çalışır gibi bir bakış attı. Ben de teyzenin yanına gittim. Çünkü kalacak bir yer bulmam gerekiyordu. Teyzeye kısaca buraya geliş amacımın o ormanda ne olup bittiğini çözmek olduğunu anlattım. Ve ona evinde kalıp kalamayacağımı sordum. Tabi her Türk kadını gibi biraz meraklı olduğu için kalmama izin verdi. Aslında bu teyzenin yanında kalmak bir nevi iyi olacaktı. Çünkü o küçük kızı da bulabilirdim. Eşyalarımı yerleştirdikten sonra teyzeye o küçük kız hakkında sorular sordum. Kimdi o kız? Adı neydi? Nasıl biriydi? Ve hangi evde oturduğuydu? Bunları sorunca teyzenin cevapları ardı ardına şu şekilde oldu. Kızın adı Ayşe. Normalde küçükken eğlenceli ve neşeli olmasına rağmen o olaydan sonra değiştiğinden bahsetti. Bana evini de tarif etti. Köyün ortasındaki kuyunun solundaki evde oturuyorlarmış. Bu bilgileri aldıktan sonra küçük kızın ziyaretine gittim. Dedesi ve nenesi olduğunu düşündüğüm iki kişi beni çok sıcakkanlı karşılamıştı. Küçük kızı yani Ayşe'yi görmek için odasına gidince kapısında durdum. Çünkü içeriden sesler geliyordu. İçeride ondan başka birisi mi vardı acaba? Varsa kimdi? Eğer yoksa da bu kız kiminle konuşuyor ki kendi kendine? Okuduğum makaleye göre oradakiler her neyse onlarla konuşmuştu. Eğer şu anda da öyleyse, bir şey varsa ses kayıt cihazını açıp kaydetmeye başladım. Böylece eve gidince rahatça dinleyebilirdim. Yaklaşık bir dakikalık bir kayıt aldıktan sonra kapıyı tıklatıp içeriye girmeye karar verdim. İçeri girince odanın kokusu nedense çok hoşuma gitmişti. Ayşe ile ufak bir tanışmadan sonra ona da geliş amacımdan kısa bir şekilde bahsettim. O da beni dikkatle dinliyordu. Sanki anlattıklarım dikkatini çekmiş gibiydi. Ona artık o soruyu yöneltmenin zamanı gelmişti. Ses kayıt cihazımı odaya girmeden tekrar açmıştım. Ayşe, o gün orada ne oldu anlatır mısın? Ağzında lafları biraz geveledikten sonra hele şükür cevap verebilmişti.
O gün uyurken akşam, yani gece rüyamda oraya gidip çiçek topluyordum. Çiçekler çok güzeldi. Ama gelirken tüm çiçeklerim o ormanın yakınında yok oluyordu. Ben de küçük ve meraklı bir kızdım. Oraya gidip rüyanın yalan olduğunu kendime inandıracaktım. Gittim ve çiçekleri alıp geldim. Hiçbir şey olmamıştı. Çiçeklerim hala çok güzel duruyorlardı. Ama o gün akşam yine ona benzer bir rüya gördüm. Eskiden de böyle rüyalar görüyordum. Küçükken yani. Ama pek takmazdım. Rüya sonuçta. Ama o gün rüyamdaki o şey benim oraya gelmemi istedi. Ben de dediğim gibi meraklıydım ve gittim. Diğer olayları zaten okumuşsun, biliyorsun. Evet biliyorum ama konuştuğunuz hakkında bir yazı okudum. Ne söylediler sana? Bilmiyorum. Yani anlamadım. Nasıl yani? Anlamadığına göre farklı bir dil falan mıydı? Evet, galiba öyleydi. Peki tamam. O günden sonra bir daha hiç görüştün mü veya rüyanda falan gördün mü? Hayır, yok, görmedim. Peki anladım. Neyse ben kalktım artık, görüşürüz. Görüşürüz. Evden çıktıktan sonra teyzenin evine uğrayıp hayalet kameralarımdan almaya gittim. Onları ormana kurmam gerekiyordu. Eve vardıktan sonra çantamı alıp çıktım ve ses kayıt cihazında çantama attım. Teyzeye yolu sordum. Saçma sapan bir şekilde anlattı ama anlamıştım. Yola koyuldum. Neden bilmiyorum ama gereksiz bir gerginlik vardı üstümde. Evet, işte o meşhur ormanımız 100 metre ileride. Şöyle minik bir göz gezdirdim. Aslında tatlı bir orman gibi duruyor. Öncelikle ilk işim şu ormanın önündeki koca tarlaya oturup ünlü yazarın bahsettiği gibi bir ağaç var mı ona bakmak olacaktı. Tarlaya geçtim ve çantamdan drone'umu çıkardım. Havalandırıp ormanın üstünde gezdirirken bir şey fark etmiştim. O bir ceset miydi? Hayır ya, olamazdı. Drone'la biraz daha yakınlaştırdıktan sonra evet, insan cesedi değil mi bu? Yok ya, hayvan cesedidir. Ne işi var orada? Biraz daha yakınlaşınca şu yazarın dediği ağacı fark ettim. O ağacın yanındaki ağaçtaydı ceset. Bunları not almalıydım. Ha tabii ki bu görüntüyü de. Kameralarımı drone'uma yerleştirmeye karar verdim. O yüzden geri getirdim.
Kamerayı tutma yerine sabitledikten sonra bir iple ağacın dalına asmayı planlamıştım. Drone'u havalandırdım. 3 kameram vardı ve bunlardan ilkini o ağacın üstüne asacaktım. Ki öyle de yaptım. Ama o ağaca yakınlaştırdıkça sesler çoğalıyordu. Çığlık sesleri artıyordu. Neyin çığlıklarıydı bunlar? Kamerayı astıktan sonra diğerlerini de sırasıyla astım. Bunları asarken herhangi tuhaf bir olay olmamıştı. Astıktan sonra köye doğru yola çıktım. Eve gelince de direkt bilgisayarımı açıp bir yandan ne olduğunu izliyordum. Bir yandan da Ayşe ile olan sohbet önceki konuşmasını çözmeye çalışıyordum. Ama pek bir şey anladığım söylenemezdi. Yani nasıl desem, garip bir dildi. Çok boğuk bir konuşmaydı. Ne yapıp edip bu konuşmadan bir şeyler çıkarmam gerekiyordu. Acaba tekrar Ayşe'nin yanına gitmeli miydim? Ya da gitsem neyle karşılaşırdım? Her neyse, bir şekilde çözecektim nasılsa. Daha önce de buna benzer şeylerle karşılaşmıştım. Bu gece uyumayıp ormanda neler olduğunu izlemeye devam edecektim. Ve yarın da o değişik ağacın yapısını incelemek için biraz bir şeyler alacaktım ağaçtan. Birkaç örnek yani. Burada zaman nedense çok yavaş geçiyordu. Ya da bana öyle geliyordu, bilmiyorum. Yarın için planlarımdan bazıları da o ağacın oradaki topraktan biraz alıp en yakın arkadaşım olan Sevil'e gönderecektim. Onun bir laboratuvarı vardı ve orada kolayca araştırma yapıp bana bilgi verebilirdi. Şimdiden ona bu konu hakkında bilgi versem iyi olacaktı. Telefonumu bulup Sevil'e yazmaya başladım. Selam Sevil, ben yine bir işlerin peşindeyim. Bu seferki ise bayağı bir garip bir durum. Sana birkaç madde göndersem analiz eder misin? Yazdıktan 5 dakika sonra Sevil'den hiç beklemediğim bir mesaj geldi. Selam Alya, tabii ki yardımcı olurum. Ve olay biraz değişik deyince dikkatimi çekti. Nedir olay? Kısaca bahsettikten sonra Sevil'in iyice dikkatini çektiğini gördüm. Bu araştırmamda o da bana katılmak istiyordu. Tabii fazladan bir yardımcıya hayır diyemezdim. O yüzden teklifini kabul ettim. Yarına kadar burada olurmuş. Bu güzel bir haberdi. Çünkü ben de araştırmaya yarın koyulacaktım. Gece 23. Hala hiçbir şey yoktu. Sevil'le konuşmamın üstünden yaklaşık 4 saat geçmişti ve hala hiçbir şey olmamıştı. Belki de hiçbir şey yoktu. Ama o hikayeler nerede peki? Ya da jandarma kayıtları? Hadi diyelim onlar yalan. Peki bendeki ses kaydı? Ya ne olacaktı?
Ses kaydı demişken Sevil'e ses kaydından bahsetmemiştim. Gelince birlikte çözmeye çalışacaktık. Gece 01. Artık uyusam iyi olacak. Yarın bayağı yorucu olacak. Sabah 08. Uyanır uyanmaz bilgisayarıma koşup baktım. Kameralardan biri devre dışı. Neden ki? Kamera galiba ormanın en sık yerine koyduğumdu. Sahi ne olmuştu kameraya? Bugün gidince yapılacaklar listesine ekledim. Sevil'in çoktan gelmiş olması gerekiyordu. Nerede kaldı acaba? Niye açmıyor ki telefonunu? Çekmiyor muydu? Ben tam değişik düşüncelere kapılacakken Sevil'in sesini duydum. Koşarak bana sarıldı. Uzun zamandır görüşmemiştik. Uzun bir hasret gidermeden sonra ona ses kaydından bahsettim. İlk dinlediğinde o da hiçbir şey anlamamıştı. Sonra kaydı farklı şekillerde dinlemeyi önerdi. Bana da mantıklı gelmişti. İlk önce kaydı yavaş dinledik. Ama bir şey anlaşılmıyordu. Sonra hızlı dinlemeye başladık. Yine bir şey yoktu. Ne yapmamız gerekiyordu? O an aklıma tersten dinleyebileceğimiz gelmişti. Kaydı tersten dinledik. Yine bir şey olmamıştı. Ama madem normaldeyken hızlı ve yavaş dinlemiştim. Şimdi de dinleyelim dedim. Ve ilk başta hızlı ve ters şekilde dinledik. Yine abuk subuk şeyler diyordu. Son çare olarak kaydı tersten ve yavaş dinleyince sonunda anladığımız dilden konuşuyordu. Konuşmalar şöyleydi. Nereye gelmeliyim? Ağacın oraya. Peki ne zaman? Şu an olmaz. Ben sana yine haber vereceğim. Seni kurtaracağız. Merak etme. Kayıt bitmişti. Seni kurtaracağız ne demekti? Ve haberi ne zaman verecekti? Neden o ağacın orasıydı? Bu ağaçta kesinlikle bir şey vardı. Kaydı dinledikten sonra gerekli olan eşyaları alıp ormana yola koyulduk. Vardığımızda yine o boş tarlaya oturup drone'u havalandırmaya ve o ağaçtan örnekler almaya karar verdik. Drone'u havalandırdıktan sonra ağacın oraya giderken ormanın seyrek ağaçlarının arasında birini gördüm. Olamaz. Bu Ayşe miydi? Evet evet oydu. Ne işi vardı burada? Aa, tabii söylenilen zamanda şimdi miydi acaba? Drone'u sessiz moda alıp onu takip etmeye başladım. O ağacın oraya gitmişti. Ne yapıyordu bu kız? Bir şeyler konuşuyordu. Duyamıyordum. Ama konuştuğu belli oluyordu. Ağaçla mı konuşuyordu bu?
Onun biraz ne yaptığını inceledikten sonra tam yanına gitmeye karar vermiştim ki geri dönüyordu. Bizi burada görmemeliydi. Görevimi biliyordu ama onu izlediğimi bilmemeliydi. Bizi görmeden ormandan çıkıp köye gitti. Biz de o ağaçtan almamız gereken ne varsa alıp eve döndük. Sevil hemen incelemeye koyulurken ben de kameralara bakmaya karar verdim. Ama yine aynı şey. Pek bir şey yoktu. Bir dakika. Kaydı geri sarıp Ayşe'nin orada ne konuştuğunu anlayabilirdim sanırım. Sevil'i çağırıp kamera kaydını geri sarmaya başladım. Yaklaşık bir saat öncesine sardım. Ayşe'nin gelişinden açtım. Neden ağlıyordu? Ağzını yanlış okumuyorsam baba neden gittin diye ağlıyordu. Ne oluyordu? Biraz rahat kafayla düşünmem lazımdı. O yüzden dinlenmeye karar verdim. O sırada Sevil de analizleri yapardı. Ben biraz dinlenmeye karar verip uzanmış düşünüyordum. Bir saat sonra uyandığımda öğlen olmuştu. Sevil'e baktım. Sonuçları bitirmesine az kaldığını söyledi. Ben de kafamla onayladım. Bu baba mevzusunu açınca Sevil, bence senin şu yaşlı teyzeye bir soralım, nasıl olur? Bence iyi olur ya, hem biraz daha bilgi toplamış oluruz. Biraz daha dinlenip yemek de yedikten sonra bizim teyzeyi bulmaya gittik. Öğlen saatlerinde kayboluyor bu kadın. Biraz köyde aradık ama yoktu. Sonra eve döndük mecburen. Yarım saat sonra gelmişti. Sevil'le tam analizleri inceleyecekken teyze geldi. Sevil onlara bakarken ben de teyzeyi sorguya çekmeye gidiyordum. Sorgu değil de alt tarafı merak ettiklerimi soracaktım. Teyze anlatmaya başladı. Bak kızım, Ayşe'nin ailesinde ona bakan dedesi ve nenesi, Ayşe'nin annesi ve kendi oğulları olan Ayşe'nin babasını sevmezlerdi. O yüzden bir gün önce gelinini çok acımasız bir şekilde öldürdüler. Annesi öldükten birkaç gün sonra da aynı yerde oğullarını da öldürdüler. Bana bunları neden biliyorsun diye sorarsan bunların hepsini kendi gözlerimle gördüm. Dinlediklerimin şokuyla Sevil'in yanına gidip ona anlattım. Olayı şu an pek net değildi. Ama aklımda bir fikir vardı. Önce Sevil'in analizlerini dinlemek istedim. Evet, senin de bahsettiğin gibi bu ağaç daha önce görülmemiş. Ama ağaçta hiçbir fark yok. Sadece renk pigmentleri farklı.
Acaba toprakta mı bir şeyler var diye topraktan almıştık. Onda da bir şey yok. Normal toprak o da. Kafamda bazı şeyler yavaş yavaş oturmuştu. Hatta o aile mevzusunu dinledikten sonra bu orman hakkında yapacağım açıklama şöyle olacaktı. Ayşe'nin ailesi intikam almak için tüm köye musallat olması. Bu teorim bazı şeyleri açıklıyordu mesela. Ağaçları ya da ölen, kaybolan insanları. En mantıklı gelen buydu. Son kez Ayşe ile bu konu hakkında konuşup son birkaç bilgi aldıktan sonra toparlanıp buradan artık kendi evime gidecektim. Hemen hazırlanıp Ayşe'nin yanına gittiğimde evde iki ceset gördüm. Biri Ayşe'nin dedesine ait, diğeri ise nenesine. Ne olmuştu burada? Ayşe neredeydi? Bu olay için jandarmayı arayıp Ayşe'ye bakmaya çıktım. Ama Ayşe yoktu. Eve geçip nereye gittiğini düşünürken aklıma kameralara bakmak geldi. Hızla gidip baktığımda hiçbir kamera çalışmıyordu. Kayıtları geri sardığımda ise son yarım saat önce olduğunu gördüm. İzlemeye başladım ve Ayşe oradaydı. Evden hızlı adımlarla çıkıp ormana gittim. Drone'umla o değişik ağacın oraya bakacaktım. Tüm ormanı arasam da o ağaç yoktu. Nasıl yani? Neredeydi ki? Yaklaşık bir saat o ağacı aradıktan sonra pes etmiştim. Bulamamıştım. Bir süre daha o köyde kalıp olaylara baktım. Her şey gayet normal seyrindeydi. Bu olaydan sonra Ayşe'ye bir daha rastlanamadı. Ve en son görüldüğü yer benim kameram. Yani o değişik ağacın orasıydı.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.